Oha. Franklin Floyd dünyanın en sapık katili.
Bu hikaye
Oha. Franklin Floyd dünyanın en sapık katili. Bir bakalım beraber, anlatabiliyor muyum? Bu arada YouTube'a geliyorsunuz. YouTube'a selam söylemeyi unutmayın. YouTube. Bu video size geliyor. Bu video için, bu içerik için çok uğraşıyoruz. Ee, siz de like atıp, yorum atıp abone olursanız sevinirim. yüzde ellinizden fazlası abone olmuyor. YouTube yeter.
bazılarınızı şoke edebilir veya bazı şeylere olan bakış açınızı değiştirebilir.
Kedi götü.
O yüzden
Zeynep Insta o. Allah kahretsin. Fuck.
başlamadan önce bunu belirtmek istedim çünkü bu sonuçları ağır olan gerçek bir hikayedir.
Fuck. Bakalım ne kadar.
Anlatacak olduğum şeyler her dakika daha da kötüye gidecek.
Oo. Ben Nygma. Enigma.
bin dokuz yüz doksan yılı Nisan ayının yirmi beşinci günü.
Evet.
Gecenin ilerleyen saatlerinde iki kişi şans eseri yol kenarında birinin olduğunu fark ediyor. Yerde yatmakta olan genç bir kızın. Ona bir arabanın çarptığını ve üzerinden geçtiğini anlıyorlar. Genç kadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılıyor.
Deniz ben.
Ziyaretine kırk yedi yaşında Clarence isminde biri geliyor.
Deniz Insta'dan ekle çabuk.
Genç ziyaretine kırk yedi yaşında Clarence isminde biri geliyor.
Fuck.
Genç kadının isminin Tonya Hughes olduğunu, bir kulüpte dansçılık yaptığını ve Michael isminde bir oğlu olduğunu söylüyor.
Evet. Dans.
yirmi bir yaşındaki Tonya kazadan kurtulamıyor ve hayatını kaybediyor.
Aa.
Kulüpteki dansçı arkadaşları rehberden onun ailesine ulaşıp öldüğünü haber vermek için aradıklarında telefona cevap veren kadın Tonya Hughes henüz bebekken öldü diyor. Yani Tonya Hughes aslında çok önceden ölmüş biriydi.
Nasıl ya? Allah rahmet eylesin. Bir F alalım.
Peki ölen bu genç kadın gerçekte kimdi? Ve onu kim, neden öldürmüştü?
We are all evil in some form or another.
Gerçek bir hikaye.
Are we not?
Ben böyle şeyler hoşuma gidiyor benim ya. Sugar Mommy olur musun bana? Deniz.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılı.
Okeyim ben bu arada.
Tonya o sıralar üniversiteden mezun olmuş biriydi. Fakat nedensiz bir şekilde bir striptiz kulübünde çalışmaya başlamıştı. Kulüpteki
Nedensiz bir şekilde mi? Nasıl ya? Gayet de güzel kadınmış ha. Benim de mi olsun? Ebru sen benim ol.
Fakat nedensiz bir şekilde bir striptiz kulübünde çalışmaya başlamıştı.
Namık Kemal hoş geldin.
Kulüpteki arkadaşları ile aralarında çok iyi bağlar oluşmuştu.
Nedensiz
Tonya'nın Michael isminde bir çocuğu da vardı. Fakat arkadaşlarını kocasıyla henüz tanıştırmamıştı. Kısa zaman sonra onunla da tanıştılar.
kim mi?
Clarence'la. Evet, yirmi yaşında olan Tonya, hastaneye gelen kırk yedi yaşındaki o kişiyle, Clarence'la evliydi. Michael da ondan olan çocuklarıydı.
Clarence'lı mı? Ne?
Michael, Tonya için dünyadaki en değerli varlıktı. Bir anlamda yaşama sebebiydi. Kocası ise tam tersi ilgisiz biriydi.
Kulüpteki arkadaşları onu bir yere davet ettiğinde kocası olmadan asla gidemiyordu. Bir gün kulüpteki arkadaşlarından biri soyunma odasında onun vücudundaki morlukları ve ezikleri gördü. Kocasından şiddet gördüğü belliydi fakat Tonya onlara düştüğü için olduğunu söylemişti. Zaman geçtikçe arkadaşları onun yaşadıkları hakkında daha fazla bilgi edinmeye başlamıştı.
Allah Allah.
Örneğin bir gün Tonya arkadaşlarından birine "Clarence bana hayat sigortası imzalatmak istiyor. Bunun için belgeler hazırlatıyor" demişti. Tonya'nın hayatının tehlikede olduğunu anlamak zor değildi. Kocası Clarence
Oğlum bu doksanlı dönemlerde, doksanlı yetmişli dönemlerde, e, seksenli dönemlerde özellikle Amerika'da var ya, insanlar o kadar çok e, vahşetten e, kaçabilmiş ki. Şu an mesela e, geçen Dahmer'ı izledim. Tamam mı? Dahmer var ya, bu katillerini yiyen, katillerini e, cinayetlerinden sonra e, onların bedenlerini yiyen Dahmer'ı izledim. Yani normalde Dahmer şu dönemde e, ilk suçunu işlese anında yakalanır. Ya öyle diyeyim. E, Dahmer'ı izledim. Dahmer ilk şey yapsa, bak bu da doksan yılında geçiyor galiba. Adam karısını e, yaşam sigortası alabilmek için galiba bir şeyler yapacak. E, pek de iyi bir şeyler değil diye düşünüyorum. yetmişlerde doksanlarda böyle ya insanlar, ya bilmiyorum abi. Yani çok fazla şeyden kaçınmış, anladın mı? Türkiye'de de neler olmuştur yani. O zaman teknoloji yok. Şey yok, arama kayıtlarına bakayım, ona bakayım, buna bakayım, şuna bakayım. Telefonunun G P S'ine bakayım.
onun için bir şeyler planlıyordu.
Hı. Ustam şifa mı yapıyor?
Tonya bu durumu öğrendikten sonra kaçmak istedi fakat Clarence bunu da düşünmüştü ve oğlu Michael'ı kilit altında tutuyordu. Eğer kaçmaya çalışırsa onu öldüreceğini söylüyordu.
Hmm.
Clarence'ın tek umursadığı şey paraydı. Karısı Tonya'yı daha fazla para kazanması için kulüpte işe aldıran da oydu.
Tövbe tövbe ya.
Günler geçtikçe Tonya daha fazla şiddet görüyor, Clarence'ın iğrenç isteklerine boyun eğmek zorunda kalıyordu. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz doksan akşam saatleriydi. Clarence, Tonya'nın kulüpte birlikte çalıştığı bir arkadaşını arayarak ona otobanda bir araba çarptığını söyledi.
<laughs> Salak ya. Falcon saçmalama.
Bu Clarence gibi birinin yapacağı bir davranış değildi. O umrunda bile olmayan Tonya için neden arkadaşlarına haber verecekti ki? Bunun dışında Tonya'nın çok samimi olduğu bir arkadaşına hiç haber vermeden şehir dışına çıkması da garip olan durumlardan biriydi. Kaza zaten başlı başına tuhaftı. Tonya'nın vücudunda boğuşmaya benzer tırnak izleri ve çizikler vardı.
Evet. Ay.
Ciddi bir kafa travması yaşamıştı. Muhtemelen ona kaza süsü verebilmek için önce onu bayıltmak istemiş ve bu sırada boğuşmuşlardı. Ardından onu bayıltmış ve sabitledikten sonra arabayla çarparak, belki de ezerek öldürmek istemişti.
Ay. Allah belanı vermesin ya. İşte kızlar diyor ya, ben keko seviyorum, keko olsun. Al başına ne gelmiş.
Kötü espriydi, özür dilerim ama gerçekten ıy yani. Arabayla ya karın o senin ya, çocuğunun annesi ya. Ya ne kadar para için bu kadar şey olabilirsin ya.
Tüm arkadaşları da bunu Clarence'ın yaptığından emindi çünkü henüz aylar önce onun üzerinden bir hayat sigortası yaptırmıştı.
Deniz Beyrat'ım hoş geldin.
Tonya kazadan beş gün sonra otuz Nisan'da hayatını kaybetmişti.
Al işte.
Oğulları Michael önce bir yetiştirme yurduna verildi.
Al işte.
Kuruma gelen bir aile onu sahiplenmek istedi.
Para da alamadı.
Artık Michael'ın bir ailesi vardı. Fakat Clarence, Michael'ın peşini bırakmayacaktı.
Kim aldı?
Michael'ı hiç önemsemeyen Clarence, onu geri alabilmek, en azından belli günlerde görebilmek için elinden geleni yapacaktı.
Bu
My son is punished for wanting to see his dad. Locked in his room, and his toys are taken away, and he told, he's told that his dad's a mean man, which I was unable to give my son during the period of weak time that my wife died tragically.
Mahkeme babasının onu görebilmesi yönünde karar verdi.
abi bir de nasıl cüret lan bu?
Michael ise onu hiç sevmiyordu ve o kötü bir adam, kötü bir adam diye sayıklıyordu. Bir süre sonra Michael'ın Clarence'ın çocuğu olup olmadığı yönünde D N A testinin yapılması kararı çıktı.
Aha.
Nihayetinde beklenmeyen bir şekilde D N A testi negatifti. Yani Michael, Clarence'ın oğlu değildi.
Allah Allah.
Clarence artık onu göremeyecekti. Bir süre için. bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde Clarence, Michael'ın olduğu okula gitti. Onu ve okul müdürünü silah zoruyla kaçırdı. Ardından okul müdürünü bir ağaca bağlayıp onu orada bırakarak gözden kayboldu.
Hmm.
Michael kaçırılmıştı. Clarence her yerde aranıyordu.
Franklin Floyd during this whole time period.
F B I onun daha önce karısının üzerine yapmış olduğu sigortadan para almaya çalıştığı belgeyi buldu. Fakat orada başka bir isim yer alıyordu. Franklin Delano Floyd. Bu onun gerçek ismiydi. Daha önce birçok kez sahte isimlerle sahte kimlikler kullanmıştı.
Allah Allah.
Franklin Floyd araştırıldıkça olay daha da derinleşiyordu.
Oha. Oha.
Floyd'un adli sicil geçmişinde hapis yattığı ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış iki yılında bir kız çocuğunu kaçırmıştı. altmış üçte banka soygunu yapmış ve bin dokuz yüz yetmiş üçte bir kadına saldırırken yakalanmıştı. Tutuklanmış fakat kefaret ödeyerek serbest kalmıştı.
Bu nasıl bir...
Franklin Floyd spent ten years in prison in the sixties. After getting out, he didn't report to his parole officer and was missing for the next seventeen years.
Mahkemesine gelmemiş ve o günden beri tam on yedi yıldır aranan biriymiş.
Oha, on yedi yıldır nasıl kaç...
Küçük Michael bir cani ile birlikteydi ve onlardan kimsenin haberi yoktu. Tüm bu adli sicil kaydı sonrası Tonya Hughes'u Franklin'in öldürdüğü düşünüldü. Tonya hakkında bilgi almak için okuldaki arkadaşlarıyla konuşan polisler bir şokla daha karşılaştı.
Yani.
Çünkü Tonya olarak bildikleri kişi okul kaydında ve mezuniyet belgelerinde Sharon Marshall olarak kayıtlıydı. Burada neler dönüyordu?
Allah Allah.
Allah Allah, gitgide bak. Her saniye geçtikçe garipleşiyor, farkında mısınız? Adamın ismi değişik. Ee, şey bunun bir filmi yapılır ya. Belki de yapılmıştır, bilmiyorum. Var mı yok mu bilmiyorum ama. Her geçen saniye garipleşiyor.
Sharon Marshall okuldaki arkadaşlarının anlattığına göre onlar tarafından sevilen biriydi. Sıcakkanlı ve güler yüzlüydü. Okulu iyi dereceyle bitirmiş ve bir de burs kazanmıştı. Babası burs kazandığı için okul günlüğünde tam sayfa bir tebrik ilanı yayınlamıştı fakat ilandaki resim bir okul günlüğü için pek uygun değildi.
Why would a dad choose something sexy for his daughter? That, that doesn't
Çocuğu doğurmak istediğini, onu evlatlık vereceğini söyledi.
Tövbe tövbe. Bir kalp alalım.
Bu haber sonrası babası onu üniversiteye göndermekten vazgeçmiş ve başka bir şehre taşınmışlardı.
Bir kalp alalım.
Şehre geldiklerinde ikisi de isimlerini değiştirmişti. Sharon Marshall'ın ismi Tonya ve Warren Marshall'ın ismi ise Clarence Hughes olmuştu.
Allah Allah.
Aldıkları bu isimler sonrası ikisi de evlenmişti. Polis Franklin Floyd'un komşularıyla görüştüğü sırada onlar da Franklin'e ait bir fotoğraf buldu. yetmişli yıllara ait bu fotoğrafta Floyd'u ve dört beş yaşlarındaki bir kızı görüyoruz. Komşularının dediğine göre bu kız Sharon'dı. Yani bu adam kendi öz kızıyla mı evlenmişti?
What? Lynch hoş geldin. Kendi öz kızıyla mı evlenmiş? Oğlum gitgide iğrençleşiyor. Iy.
Davranış bilimi uzmanlarına göre fotoğraftaki genç kızın bu bakışları tacizin o zamandan itibaren başladığını gösteriyormuş.
Gayet normal mi? Akraba evliliği.
Floyd'un geçmişini araştırmaya devam eden uzmanlar onun bin dokuz yüz altmış üç ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında hapis yattığını öğrendi. Sharon ise bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluydu. Yani Sharon onun öz kızı olamazdı.
Ha.
Muhtemelen onu kaçırmıştı. Tam da tahmin ettiğiniz gibi Sharon da onun gerçek ismi değildi. Peki bu genç kadın da kimdi? bin dokuz yüz doksan dördün sonunda Franklin Floyd, Atlanta'dan Kentucky'ye giden bir otobüse binecekken yakalandı. Bu tek kişilik bir biletti ve yanında Michael da yoktu. İlerleyen günlerde polisler Floyd'un arabasının altına saklanmış bir paket buldu.
Bak bak küfürlere bak ya.
Bunlar bazı fotoğraflara ait bir paketti. Fotoğraflarda Sharon'la birlikte başka biri daha vardı. Sharon'ın yanındaki kız fena halde dövülmüştü. Bundan bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan beşte polisler otoyol kenarında toprağın altında çürümüş bir insan bedeni buldular. Beden Cheryl Comesso'ya aitti. Bu kadın daha önce Sharon'ın yani sözde kızının çalıştığı kulüpten biriydi. O Franklin'in çektiği fotoğraftaki kızdı. Nihayetinde Floyd tutuklandı ve idama mahkum edildi. Bu sırada küçük Michael tehlike altındaydı.
İdam, idamın bence de geri gelmesi lazım ya.
Yani anlatabiliyor muyum? Sokak lezzeti de izleriz. Ama idamın geri gelmesi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? İdamın geri gelmesi gerekiyor mu? Breaking Bad'deki adama benziyor, evet.
Çünkü onu kaçıran Floyd artık bir katildi. Polis her yerde Michael'ı arıyor ve soruşturuyordu. Floyd soruşturmada oğlunu zengin birine verdiğini, nerede olduğunu bilmediğini ve onu çok sevdiğini içeren ifadeler verdi. Polis bunların zırvalıktan ibaret olduğunu biliyordu. Bir süre sonra alanında uzman iki dedektif onu sorguya çekti. Franklin dayanamadı ve her şeyi itiraf etti. Dedi ki, çabuk bitsin diye Michael'ı başının arkasından iki el ateş ederek öldürdüm.
Of.
Franklin soruşturmada önemli bir şey daha söyledi. Kaçırdığı ve evlendiği kızın ismini. Gerçek ismi Susan Maria Sevakis'ti.
Bu kim yani?
Halen hayatta olan bir anne ve babası vardı. Babasının Vietnam Savaşı'ndan dönmesinden sonra annesiyle araları açılmış ve boşanmışlardı. Üç tane çocukla yalnız başına kalan anneleri çocuklara bakamayacağını anlayıp onları bir sosyal hizmetler kurumuna vermişti.
İdam gelmeli bence de ya.
Babası da çocuklardan hiçbirini yanına almak istememişti. İşte her şey bu saatten sonra başlamıştı. Anneleri tavsiye üzerine gittiği kilisede onunla tanıştı. Franklin Floyd. Onunla evlendi fakat her şey kötüye gidiyordu. Kavgalar, tehditler. Franklin bir süre sonra çocukların hepsini kaçırdı. Susan hariç diğerlerini bir yetimhaneye bıraktı. Anneleri ise sadece karakola gitmekle yetindi. Çocuklarını kaybeden bir anne gibi değil, kurtulduğu için neredeyse sevinecek biri gibiydi.
Abi yani adam kendi üvey kızıyla mı evlenmiş? Konuş yok şu an. Adam kendi gayet normal mi? Normal mi? Üvey kızıyla evlenmiş ya. Üvey kızı lan, üvey kızı. Üvey kızı. Dilumine hoş geldin. Üvey kızı ne demek oğlum? Üvey. Üvey. Stepsis gibi düşün. O, okey.
Babaları ise onların peşine hiçbir zaman düşmedi.
Hiç öyle düşünmedim.
Vurdum duymaz anne ve babası Suzan Sevakis'i kendi elleriyle sapık bir katile teslim etmişti.
Stepdad, I am stuck.
Kendi bencillikleri Susan ve Michael'ın sonu olmuştu.
İlginç bir hikayeymiş bak. Beğendim. Nygma bu boku yiyor ya. İlginç bir hikaye harbiden.
Lana Del Rey klibi biraz evet. Sonda neden böyle? Bu arada şu an yetmiş dokuz yaşında olan ve idam cezasına çarpılan Franklin Floyd, Florida'daki bir hapishanede halen infaz tarihinin belirlenmesini bekliyor. Oha. Susan'ın kardeşleri Alison ve Amy şu an halen hayattalar ve Virginia'da yaşıyorlar. Susan'ın oğlu Michael'ın bedeni halen bulunamadı ya. Bu çok kötü ya. Yasu hoş geldin. Bu çok kötüydü aga. D C'ye bakayım.